Berat'a oynadı tekrar. Berat'tan Atakan. Atakan iadeyi yapmadı hala. Çok oynadı toplu orada. Kaptırdı. Orada Eray Ocak'tan kritik bir müdahale. Top yine rakipte kaldı ama. Emirhan Akdemir.
Bravo oğlum, bravo oğlum sana.
Aslanım benim.
Ben Furkan Koçak'tan bir korner golü bekliyorum bugün.
Şimdi Emirhan Camcı direkt kaleye. Eray Ocak. Furkan. Oğlum vur lan şu. Aa, korner. Korner.
Zafer abi sol bek mi?
Evet, Zafer abi bu maç sol bek görev alacak.
Yunus Emre'de bir sorun mu var?
Evet, Yunus Emre'nin de hafif sakatlığı olduğunu buradan belirtelim sayın Kotyora seyircilerimize. Kotyora taraftarlarına. Camcı.
Bak iyi izle şimdi.
Camcı'dan bir orta, ön direkte kaldı top.
Çok öne düştü, çok öne düştü.
Hüseyin. Bahri oynadı. Bahri'den Furkan Koçak. Furkan'dan Berat.
Aferin be. Çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Berat'tan iyi bir top Zafer'e.
Çok iyi oyun.
Zafer. Zafer'den de Emrah Camcı.
Hadi şut. Şut Hüseyin.
Vur Hüseyin.
Ah Hüseyin be.
Oh be.
Bu hafta da şimdi bir golle beraber gerisi gelir diye düşünüyorum.
O gol de bu gol.
İnşallah giremedik araya.
Camcı.
Haydi oğlum, haydi bastır al onu.
Orada bir hata.
Yap golü, yap golü oğlum, kale boş lan.
Kale boş. Kale boş.
Lan Camcı şut lan, tekte gol lan.
Camcı tekte vur lan. Camcı tekte vur lan.
Ulan tekte gol ha. Yap. Burayı almamız lazım.
Eray Hoca orada anlaşamadılar. Eray Hoca araya girdi Zafer. Zafer Yaldız şimdi. Zafer'den Hüseyin. Hüseyin sol kenarda. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin'den bir çalım gerçekleşmedi. Bahri. Bahri'den Eray Yiğit. Eray yanında Furkan Koçak'ı gördü. Furkan'ın önüne doğru. Furkan yetişti şimdi topa. Furkan rakibi karşısına aldı. Eray orada bir dönüş attı. Gürkan tek taç.
Yap ortanı oğlum. Çok iyi.
Gürkan Kırca en arkada.
Çok iyi.
Gol mü olur?
Ah be.
Eray, Berat orada araya girdi. Hüseyin. Zafer var. Zafer var. Şimdi Zafer Yaldız. Rahatsın, rahatsın. Camcı devam. Camcı kesme. Camcı devam. Bari, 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 bari. Bari. Bravo Hüso. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin'de kaldı yine top. Furkan. Furkan var. Furkan'ın da var. Hüseyin'de yine. Eray. Eray vur.
Ama geçmiyor top ya.
Oğlum bir tane top geçmedi ya.
Geçmiyor ya.
Berat. Şimdi Berat'tan Gürkan Kırca. Kotyora'mız bu dakikalarda yoğunluğu arttırdı.
Şu yüklenmeden golü çıkartmamız gerekiyor.
Şimdi Eray. Eray.
Ah be.
Eray Yiğit.
Değişiklik var şimdi, tecrübeli isimler Yalın Çoluk ve Ziya Yılmaz. Haydi Züzü, haydi Züzü dedim unutma Züzü haydi.
Atakan ve Eray Yiğit.
Atakan Demirkol ve Eray Yiğit oyundan çıkıyor. Oyuna giren isim Ziya Yılmaz ve Yalın Çoluk. 23 oldu zaten baksana. Onu da beraber başlatmadın mı?
Tamam.
Yani çok bir şey onu
25-25 bu. 1-2 dakika sonra. Neyse sonuçta şu an çekiyor.
tam 2 dakika sonra olsa evet.
Demin de çekiyordu ya.
Furkan Koçak indirdi orada Ziya Yılmaz. Ziya. Ziya hareketlendi. Bahriye. Bahri. Solda Camcı'yı buluşturdu topla. Camcı karşı.
Yap.
Vur.
Gol gol.
Camcı.
Ay be!
Oh! Emirhan Camcı'nın etkili şutu yine birine dokundu.
Abi bir şekilde girmiyor kaleye bugün ya.
Yine birine dokundu. Ortası. Top geldi diyor Emirhan Akdemir. Evet. Sahamızın arkasında çok güzel bir manzara. Emirhan Camcı açtı ortayı. Kale boş.
Hadi kale boş. Abi gol.
Ah! Vur!
Gol be!
Gol!
Gol be!
Ziya Yılmaz!
Gol be!
Ziya Yılmaz attı!
Bu kadar be!
Ziya Yılmaz!
Ziya Yılmaz yapacak dedik değil mi bunu?
Dedik ama Ziya Yılmaz dedik.
Dedik Ziya Yılmaz yapacak dedik.
Maçtan önce ona da dedim.
Onun golü dedik. İşte bu.
Yine kendisine dedim bir golüm var diye. Oyuna girdi attı.
Bu kadar.
Ziya Yılmaz.
Zibala! Sana.
Evet, Yalın Çoluk. Şimdi açtı ortayı.
Şimdi
İyi bir orta. Direkt gol oldu.
gol oldu. Gol oldu gol. Gol oldu gol.
Yalın Çoluk. İnanılmaz bir gol. A kalede bir gol.
<laughs> Öyle bir şey hiç yok. <laughs>
Yalın Çoluk. Kim o? Camcı mı? Gole bak şimdi bak direkt kaleye. Bak şimdi bak.
Aferin oğlum. Ah be.
Kaptırmaz ki. Ve maç sonlandı. Camcı ama çalım atmaya hala devam ediyor.